So find a way to.
Merhaba Sinan. Hoş geldiniz. Nasılım sence? İyi.
Akıyorsun yine bu gece Danla.
Sağ ol kanka. Bayburt'ta sahnem var akşam. <laughs> Merhabalar. Ben geldim de ben şu bunun yüzünden kendimi duymuyorum. Biraz bağırıyor olabilirim şu an. Bağırıyor muyum?
Biraz.
Merhabalar. Hoş geldiniz. Ee, çok uzun süredir bana gelen D J olmayacak mısın? İşte D J olsana. İşte senden ne D J olur be yorumlarına karşılık böyle bir video çekmeye karar verdim. Artı olarak gerçekten aklınıza gelebilecek tüm mekanlardan <laughs> D J'lik teklifi aldığım için buradan da D J olmayacağımı <laughs> artık tescillemek üzere bu videoyu çekmek istedim. Fenomen olunca D J olan kız makyajı. Tabii ki sadece kızlardan bahsetmeyeceğim. Aynı zamanda takipçisi biraz yükselince direkt kendini D J'liğe vuran tüm fenomenlerimizden bahsetmek istiyorum. Videoya geçmeden önce bir şey söyleyeceğim. Yine çok iyi bir insan olduğum için yine çok güzel bir haberim var. BrandFace diye bir uygulama var. Video paylaşım platformu diye geçiyor. Bak ciddiyete bak anlatıştaki. Ee, video paylaşıyorsunuz ve para kazanıyorsunuz. Yani düzenli olarak yarışma yapıyor bu adamlar. Ve iki yüz elli lira gibi bir meblağ veriyorlar. Son bir buçuk yıl içerisinde yüz kişi falan şey yapmış. Para kazanmış. Ben durur muyum Sinan? Dedim ki ben bunu takipçilerime söyleyeyim. Ama dedim biz iki yüz elli liraya video paylaşacak insanlar değiliz. Benim böyle bir kitlem yok dedim. Ve yarışmanın birincisine bin lira ödül koydurdum. Üstüne üstlük büyük bir ihtimalle videonun birincisini ben seçeceğim. O yüzden açıklama kısmında size linkte bırakıyorum. İndirip video paylaşabilirsiniz. bin lira dedim yani Sinan. Hani bir insan hem iPhone yedi verip hem L V çanta verip üstüne bir de bir uygulamadan bin lira para veriyor yani. Daha ne kadar iyi bir insan olabilirim bilmiyorum. Neyse makyajıma geçiyorum. Bugün baz kullanmayacağım. Bir değişiklik yaptım. Ben her baz kullanışımda söylüyorum. Benim bazı en dikkat ettiğim şey yüzümü nemlendirmesi, artı olarak rengimi eşitlemesi. Çünkü çok kızaran bir yüzüm var. O yüzden sürekli olarak kullandım aslında. Hatta Insta Story'de de paylaştım. Leke kremi Biolog var. Bugün onu deneyeceğim yüzüme. Yani baz, baz kullanmayacağım. Direkt nemlendiren hem de lekeleri gideren, yüze eşitleyen bir krem kullanacağım. Biolog leke kremini kullan. Kremini, kremini kullanacağım. Fondöten olarak da bir değişiklik yaptım ve Bobbi Brown getirdim yanına. Sticklerinden.
Benimkisi ne rengi? En açığı sanırım. Neyse. Fondötenimi kullanırken Sinan, senden bu tip insanlar hakkında biraz yorum bekliyorum. Sen çok bence hakimsin sosyal medyayı kullanan bir insan olarak. Bak, hani şeye alışmıştık mesela Twitter'dan çıkan, Instagram'dan çıkan insanların ne bileyim D J'lik yapmasına alışmıştık. Ama artık izdivaça katılan insan bile D J oluyor. Bu nasıl bir hani gerçekten D J olsam mesela Mahmut Orhan olsam, başarılı bir D J olsam gerçekten katliam yaratırdım. Nasıl bir hakaret D J'liğe? Adam alıyor C D'yi koyuyor. Sonra gecelik kaç bin alıyorsa artık bilmiyorum. Ne kadar alıyorlar? Bak.
Çok almıyor onlar ya. beş falan alıyordur maksimum.
<laughs> Ay alerjim tuttu Sinan beş bin deyince. Ben de buradan beni D J'lik için çağıran mekanlara sesleniyorum. Açık arttırmaya başlatıyorum. Açık arttırmamız bir gecede iki saat kalırım kabinde. altmış bin liradan açıyorum. Varsa bir tarafı yiyen mekan işletmecisi altmış yetmişten
Ben kaç alacağım?
beş veririm sana. <laughs> beş artı iki şey vodka enerji. altmış bin liradan açıyorum. Varsa bir tarafı yiyen çıkıyorum. Bak buradan da bunun sözünü veriyorum Sinan. altmış bin iyi para, güzel para. Çıkarım mı? Şey yapıyor ya bir de bunlar. D J kızsan ve D J'sen çivili sütyen giymek zorundasın. Oluyor ya o iğrenç. Çivi çivi. D J olduğumu düşünsene. Babam da yazık İstanbul'a yolladı beni. Sandı ki psikolog olacağım ben. Güzel bir yer açacağım. Psikolog olmaya yolluyorsun, D J oluyor kız. Çivili sütyenle. Bir de şey vardır. Bazılarını da görüyorum ben. Yazık şimdi sahneye çıkmış bir yerde. Mekanda on beş kişi var. Sürekli şey yapıyor şimdi, çekiyor ya mesela snap çekecek. Şey imajı vermeye çalışıyor diğer işletmecilere. Hani bakın ben mekanı ne kadar iyi dolduruyorum. on beş kişiyi zoomlamış sonuna kadar. Hani ortam böyle kalabalık gözüküyor, tamam mı? Halbuki mekanda bilemedin on yedi kişi var yani. Bir de şey, bütün gelen e, beni seven insanlara teşekkür. Halbuki adam onu sevdiği için gitmemiş oraya. Damsız sadece oraya girebiliyor Sinan. Hani mekan o kadar leş ki sadece oraya girebiliyor. Hmm, beni izlemeye gelenler için teşekkür ederim. Kimse onu izlememiş. <laughs> Yani adamın isminden bile habersiz mekana gelen insan. Bir de şey, hayranlarım. Sen televizyonda iki gün önce soytarılık yapıyordun. Kanal reyting alsın diye. Şimdi şey oldu. Tüm gelen hayranlarıma teşekkür ederim. Nereden hayranlı oluyor bu insanlar senin? Kazara bir mekana giriyorsun. Adam seni çekmiş şey almış. E, hayranlarıma teşekkür ederim. Sen adamı tanımıyorsun ama. Biraz aydınlanalım. Aydınlanmak için tabii ki gece olduğu için en sabit aydınlatıcımı kullanmam lazım. Mac Prolongwear.
Sabitleme pudrası olarak da MAC'in şu Eflatun pudrasını kullanacağım. Yanlış hatırlamıyorsam sanırım renk eşitliyordu. Yani ben en azından <laughs> öyle düşünerek almıştım. Göz makyajımı yapacağım. Ama ondan önce kolye molye almıştım. Onları takayım. Bak ne güzel. Aa Dani. Vallahi yakıştı. Saçımı taksam mı? Gözden sonra takayım. Bir de saç aksesuarı aldım da. Gözümü de yaparken tabii biraz saydıracağım size. Palet olarak Tarte diye mi okunuyor bilmiyorum ama şu paleti kullanacağım. İçinde böyle morumsu renkler var. Makyajımı da morumsu yapacağım biraz. MAC fırçamı kaybettim. iki yüz yirmi dört müydü, iki yüz yirmi üç müydü? Kaçtı o fırça? Karıştırma fırçamı. Sanırım çeşmede unuttum. Önce şöyle açık bir renk geçeceğim. Şöyle bir renk. Bir de şey muhabbeti vardır bunlarda. Bir yere sahne almaya giderlerken mutlaka ilk bir gidilirken Vito'ya binerler. Asla normal araçla gitmezler. İşte snapler başlar. Aa işte e, bugün Bayburt'a geçiyorum. Bayburt'ta akşam sahnem var. Yarın e, şeydeyim, Iğdır'dayım. Ondan sonraki gün Zonguldak'ta Paşa Bar'dayım falan diye muhabbetler döner. Otel kısmı vardır. Otele girerler işte seksi bornozlarıyla snapler. İşte hazırlanıyorum falan. Yani neye hazırlanıyorsun Allah aşkına, karanlıkta seni kimse görmüyor zaten. Ha oranı buranı açarsın ayrı konu ki zaten açarlar mutlaka ve mutlaka. Hazırlanıyorum. Hazır mı Paşa Bar? <laughs> Yaparlar aptal aptal. Bir de şey, Paşa Bar'a giden böyle tanıdık üç beş kişi bunlara snap atar. Hazırız seni bekliyoruz falan. Niye atılır biliyor musun? Çünkü ezik D J bunları mutlaka storiesinde paylaşır. Hani bak beni bekliyorlarmış. Kapıda üç kişi vardır. Paşa Bar'dan sevenlerim snap attılar. Beni bekliyorlarmış falan tripler böyle salak salak sanki Tiesto. Şey, turneye çıkıyor. Turne Zonguldak, Iğdır, Bayburt. Ondan <laughs> neyse biraz daha koyultayım. Şöyle bir morla dalıyorum. Vallahi ben D J'lere çok üzülüyorum. Düşünsene sen o kadar uğraşıyorsun setlerle, metlerle. Kız geliyor ya da adam yanına dikiliyor. Seni yanına koyuyor. Gecelik sana beş yüz lira veri veriyor. beş yüz bile verirse teşekkürler. Sen orada cebelleşiyorsun tuşlarla. Bizimki de oynuyormuş gibi yapıyor orada. Elinde mikrofon. Bir şeyi bilirler. Ses kısmayı bilirler. Sesi kısınca kendi konuşabiliyor çünkü mikrofondan. Hadi eller havaya falan filan ayakları. Yazık o da yanında cebelleşiyor. Onu oradan açacağım, onu buradan açacağım diye. Rimel olarak yine MAC kullanacağım. Hiç göstermesin lan. otuz kere falan göstermişimdir. İkinci katımı geçiyorum şu an.
Evet! <laughs> Oynamayanın beli kırılır inşallah.
Ladies and gentlemen, this is Danla Bilic.
Eğleniyor muyuz? Bay bay! Çok yoruldum, gülme. Vallahi çok yoruldum. Watsons'tan şöyle bir kirpik aldım. Şu an D J performansıma kısa bir ara verdim. Çünkü o lüzumsuzlarla böyle sanki çok eğlendirmiş gibi, sanki çok performans sergilemiş gibi hep kısa bir ara verirler. Şimdi şu saç aksesuarımı takacağım Sinan. Nasıl takıldığına dair en ufak bir fikrim yok. Ama bilirsin ki fikrim olmayan şeylere bayılırım. Bunu takıp sokakta nasıl dolaşabilirsin ki o mumya gibi düşmesin diye. Ee, Bobbi Brown'la kaşlarımı dolduracağım. Böyle bir kaş kalemi. Bunu bana kaşçım hediye etti. Böyle bir tarafında fırçası var. Ne zor şey be D J olmak. Biraz şuralarıma kontür yapayım. Bu MAC'in yeni koleksiyonunun bronz şeysi, banana bronz. Bu arada unutmadan bir konuya değinmek istiyorum. Ee, iki hafta önce vlogger videosu çekmiştim. Etkinlikten etkinliğe koşan kız makyajı. Görüyorum ki bir takım, e, kitleler işte beni snap atıp ya da storylerini atıp işte bu kız vlogger'a laf ediyor. Ne güzel tespit ya. Ne, nasıl anladın sen bunu? Nasıl yani? Kaç kere falan izledim videoyu bunu anlamak için. Bir de şey falan yazmışlar. İşte bu videoda sen de varsın, sesini çıkar bilmem ne. Akıllarınca şey yapmaya çalışıyorlar. Bir Danla Bilic'i karalama kampanyası yapmaya çalışıyorlar. İşin komik tarafı bunları yapan kızlar blogger bile değil. Allah'ın kezoları. Kendini blogger sanan Allah'ın kezoları beni karalamaya çalışıyorlar. Seni biz var ya çiğ çiğ yeriz. <laughs> Grafitili duvarların önünde ters çevirip fotoğraflarını çekeriz senin. Highlighter için MAC'in şu çirkinler çirkini highlighter'ını kullanacağım. Daha doğrusu çirkin değil ama bu ışıkta eflatunluk var içinde. Gün ışığında bembeyaz. Ben bembeyaz diye aldım. Extra Dimension mıdır nedir işte bununla.
Sinan, saçlarım yeterince parlamadı, dur. Pigmentimi alıyorum. MAC'ten aldım üç boyutlu pigmentimi. Ee, ne biçim üç boyutlu pigment bu? Biraz aslında bana gelen bu D J'lik tekliflerinden bahsetmek istiyorum Sinan. Aklı başında bir mekan işletmecisisin ve beni mekanına insanları eğlendirmem, onlara meze olmam için çağırıyorsun. Bunu zaten geçiyorum. Düşünsene Sinan. Godomanın biri gelecek, oturacak karşıma sırf eğlencesine. Bana şişe açtıracak, abuk subuk içki yollayacak, ne bileyim, e, şunu çalmamı isteyecek, bilmem ne. Seni var ya, o D J kabininde dönen şey var ya, cız cız yapıyorlar, fıç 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 yapıyorlar. Onun üstüne oturttururum, yetmiş tur döndürürüm seni onun üstünde. Bana bir daha sakın ama sakın altmış bin yetmiş bin lira paranız yoksa <laughs> bu detayı vermem lazım. altmış yetmiş bin lira yoksa sakın ama sakın D J'lik teklifinde bulunmayın. Morumsu bir ruj süreceğim ama bir dakika, rujumu sürmeden önce Flormar iki yüz bir ile şöyle bir çerçeve geçeceğim. Evet, makyajım bitti. Geceye hazırım. Ee, tabii bana yakışanı yapacağım. Ve çok güzel bir D J kapanışı yapacağım. Şimdi sizden tek ricam kulaklıklarınızı <laughs> sonuna kadar açın. Ee, ve D J <laughs> performansı nasıl olur görün. Sinan'la size küçük bir koreografi hazırladık. <laughs> Yavaş yavaş mı? <laughs> Şu an gözüküyor muyum hiç? <laughs> Gözüküyor muyum? Gözüküyor muyum şu an?
Yok, gözükmüyorsun Damla hiç.
<laughs> Hadi o zaman. Ayaklarım acıdı.
Good night everybody. Are you ready? This is Danla Bilic. Good night Bayburt. And, and Zonguldak.
<laughs> Good night Bayburt ne ya? Allah aşkına.
This is Daniela Bilic.
<laughs> Nasıl bir ağız efekti Allah. Dur bir dakika.
Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi öpüyorum. Gerçekten öldüm. D J'lere hak verdim şu an. Öpüyorum hepinizi. Şu performansından sonra bir gece iki saatliğine D J performansım seksen bin liraya çıktı. Çünkü gerçekten çok yorucu bir şey. Öpüyorum. Haftaya görüşmek üzere.
Yeah, baby.